Arkadaşlar, bugün kuzenimle birlikte böyle yap. Bugün kuzenimle birlikte mangal oynuyoruz. Şöyle ikimizin ojeleri de benziyor. Göster. En benzeri,
Ya,
en yani şeyi şu. Ya göstersene. Çıkmamışı şu.
bir de bu da çıkmış. Bu ikisi.
Aynen. Neyse başlayalım. Benim neredeyse hepsi çıktı. Sen başla bakayım. Daha demin oynadığımızda ben başladım da video çekmeden önce.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada duyuru yapayım. Yüzümü göstermeden drip dansı ya da A patı şarkısı dansını yapabilirim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hmm. Oynadım. Çünkü bal gibi bal gibi bal gibi bal gibi. Tadım bal. Oyna. Arkadaşlar karşımda kimse yok. O oynadın mı? Ha. Kuyusu atmış arkadaşlar şuraya yani. Burası da benim kuyum. İki tane var. Hmm.
Kolum gözüküyor sadece.
Olsun. Gözükebilir. Ay. Bu buradaydı değil mi? Buradaydı, böyleydi. Ama yanlış yerden çıkıp gelmiş. Böyleydi. Beş tane. Bir taneydi. Hmm. Ojelerimi çok beğendiğim için böyle yapıyorum. Arkadaşlar bu arada mangalı benim kuzenimin bilmediği için onun yok. Ama ben onu öğrettim. Şaka yapıyorum.
Bilmediği için onun yok değil. Biz direkt yok biliyorum yoksa.
Oynadım.
Oynadım. Hadi ya. Oo. Hayır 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 buraya <laughs> hayır ya. Ya lütfen oynama ya.
Bir dakika. Ana iki tane atmışım. İki tane attıydım buraya.
Dur. Ben daha bitmedi.
Oy, oynadım.
Vay, buraya attım ama.
Sayacaktım ben de zaten. Sonra kaşınınca böyle oldu. Dört arkadaşlar alıyorum.
Dur.
Ne biliyorum böyle böyle yaptı. Dur yok. Oyna. Öylesine oynayacağım.
Hadi oynadım.
Ben... Hadi.
Dur. Kazanacaksın kesin de.
Hadi diz.
Kazandın zaten. Niye dizeyim?
Görüşürüz arkadaşlar. Bir son soru zaten.